Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle ilk oyun incelememize başlıyoruz. Sınır çizgisi veya hayat çizgisi. Oyun Google Play'de ve herhalde App Store'da da var, bilmiyorum. Bakmadım. Evet, App Store'da da olması gerek. Evet, şimdi hatırladım. Oyun güzel, sinir edici, bağımlılık bir oyun. Oyundaki amaç şu. Şurada şu siyah çubukları değmeden bölümü bitirmek ve şu şeylerde de ne işe yarıyor bilmiyorum. Level 2'ye geçtik. Yani oyunda farklı farklı level'lar var. Oyunda çok iyi olduğum söylenemez. Çok kötü de olduğum söylenemez. Abi yanlış yaptım. İlk olarak size 10 tane falan kalp veriyor. Bu oyunda reklam var. Oyun Crazy Labs tarafından, Crazy Labs firması tarafından yapılmış bir oyun. Güzel yani. Ya. Ama şu reklamlar olmasa daha güzel olacak. Ya be. Devam devam. Son kalbi de harcadım. Ya. Lan kalp kalmadı ki. Hadi hadi lan. Oyun yani can sıkıntısında oynanabilecek bir oyun, bağımlılık yapıyor. Ama ben şuraları hala geçelim.
Ya ne yaptım ben ya? Ya. Ve arkadaşlar geçen videoda çok ığladım. Kusura bakmayın, yani ilk video. Bir de ben de çok ığlayan biriyim. Neden böyleyim bilmiyorum. Yani bu gerçek hayatta da böyle. Tek videolar değil. <coughs> Ve arkadaşlar eğer daha çok böyle oyun incelemesini istiyorsanız abone olmayı ve yorum ve like atmayı unutmayın. Oyun videolarına, serilerine daha sonra başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani ilk olarak birkaç oyun incelemesini yapayım. Ondan sonra başlamayı düşünüyorum. Hadi. Hadi. Abi. Bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Böyle güzel bir oyun. Çok iyi oynayamadım. Biliyorum. Kötü de oynadım. Kötü oynadım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.